Herkese merhaba arkadaşlar. Vatandaş olarak artık şu vergilerden öyle bir bıktık ki yani ota nokta nokta k <laughs> her şey vergi kesiliyor. Neredeyse neredeyse nefes alıp vereceğiz ya. Onda bile vergi kesecekler ki zaten bu karbon ayak izi muhabbeti yapmıştı değerli bakanımız Mehmet Şimşek. Buradan selam olsun kendilerine. Mehmet Bey, hayırlı akşamlar. Ondan sonra yani içimiz dışımız vergi, vergi üstüne vergi, artık nefes alamaz boyuttayız. Gerçekten nefes alamaz boyuttayız. Ee, bu durumları göz önüne aldığımız zaman yani türlü türlü hikayelerle karşılaşıyoruz. Bu duruma nasıl gelindiğinin hikayeleri yani. Çok çarpıcı ve gerçek hikayeler arkadaşlar. Örneğin mesela padişahın birisi sarayında otururken e, cam da açıkmış tabii ki. Oradan bağırıyor bir tanesi. Elma var, güzel elmalarım var işte falan filan derken padişahın canı çekiyor. Başvezirini çağırıyor. Başveziri diyor ki al sana diyor beş tane altın. Git diyor bana elma al. Başvezir veziri çağırıyor. Al şu dört altını, al şu dört altını, git bana elma al. Vezir saray görevlisini çağırıyor. Al şu üç altını, git bana elma al. Saray görevlisi, saray görevlisi saray muhafızını çağırıyor. Al şu iki altını, git bana elma al. Saray muhafızı da nöbetçiyi çağırıyor. Al şu bir altını, git bana elma al. Neyse, nöbetçi gidiyor tabii. Başlıyor bas bas bağırmaya adama, elma satan adama. Ya diyor kardeşim diyor burası diyor han mı diyor, ne bağırıyorsun diyor, görmüyor musun sarayı falan filan derken pataküt adamı paket, paket ediyor. Bir araba dolusu elmayla saray görevlisine diyor ki bak diyor ben diyor bir altınla diyor sana diyor bak diyor bir araba altın aldım diyor. Neyse o tabi saray görevlisi Indira Gandhi yapıyor. Yarım arabaya düşürüyor onu. Gidiyor. Diyor ki saray görev, e, saray muhafızına işte diyor bak diyor sen bana vermiş olduğun iki altınla diyor bak diyor sana diyor yarım elma araba aldım falan filan derken arkadaşlar bu başvezire kadar geliyor. En son başvezire gelen de beş altın arkadaşlar. Şey beş altına beş elma. Diyor ki padişahım diyor bak diyor vermiş olduğunuz diyor beş altınla diyor beş tane diyor elma aldım diyor size diyor. Allah Allah diyor. Padişah şimdi düşünüyor şöyle. Ulan diyor Bir altına bir elma. Allah Allah diyor ya. Bu işte bir iş var ama diyor. Demek ki diyor milletin diyor refah seviyesi yüksek. Yüksek ki hani bir altına bir elma ve millet de hani ona hücum ediyor. Elmaya hücum ediyor. Bakıyor görüyor ki ha diyor. Bunların diyor refah seviyesi, gelir seviyesi yüksek diyor. Hemen başvezire oradan diyor ki vergileri yükseltin diyor. Gidin de defterdarlara, defterdar, defterdarlara haber verin diyor. Ve sonuçta olan yine bize oluyor arkadaşlar. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar. Türkiye yüzyılı bekliyorduk. Türkiye yüzyılı da maalesef usta siyasetçiler tarafından bizi yöneten e, liyakatsiz de, liyakatsiz yöneticiler tarafından ne oldu? Vergi yüzyılı oldu arkadaşlar. Türkiye yüzyılı değil, vergi yüzyılı. Neyse arkadaşlar, videolarımız kısa olacak demiştik. Bizi takip edin. Kanalımıza abone olun, beğeni yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.